Buraya da bir imza alayım isminizin karşısına. Evet.
Al yapışmadım.
Yok, gerek yok.
Sıkıntı değil. Şuraya da bir imza.
Şöyle. Şuraya bir de imza alalım isminizin karşısına.
Gel abi.
Feyzi Turanoğlu. Şurada kullanabilirsiniz. Beyazlar evet, kahve.
Bir şey
Bilemezsiniz.
Şey Muharrem, Muharrem, Muharrem şey Selçuk'u arasın, Selçuk.
yedi, sekiz.
Sekiz, şey, sekiz,
Bir, iki, üç, dört.
Zaten şeyde o da içinde ama.
Grevi etkilemedi. Tamam, sorun değil.
Yani o zaten etkilemediği için onu iptal ettim.
Evet. İptal, evet.
yedi sekiz diyoruz.
Nasıl?
Sekize yedi.
Aleyna
Grev var o zaman sizde.
Bilemediniz o zaman.
Greve gidiyor. Siz de geliyorsunuz, sorgulandınız ya.
Sonradan geldiniz ya, siz attınız demek.
Siz de geliyorsunuz, sorgulandınız ya.
Şimdi iki bin yirmi iki iki bin yirmi dört geçerli olan e, Ünye Belediyesi'nde daimi iş statüsünde çalışan arkadaşlarımızın toplu sözleşmesi on birinci ay itibariyle bakanlıktan gelen yetkiyle beraber başlamıştı. Gelinen süreçte e, işverenle e, Sayın Belediye Başkanımız da süreç bir noktadan sonra tıkandı. Arabulucu ve en son grev oylamasına kadar gitti. Yasanın bize verdiği, işçilere verdiği grev hakkımızı genel anlamda burada kullanma yönünde arkadaşlarımızın sandıktan çıkan eğilimi yüksek hakem oldu. Ee, burada sandıkta sizler de gördünüz. sekize yedi gibi bir oy çıktı. Burada sandıktan çıkan karara iki tarafta saygı duyarak e, bakanlıktan yüksek hakem boyutunu bekleyeceğiz. Ama şurada söylenmesi gereken şu. Buradaki çalışan, daimi işte çalışan arkadaşlarımız e, otuz kişi civarındalar. Bu arkadaşlarımız ekonomik anlamda ülkenin dünyada sıkıntılar varken geldiğimiz noktada işverenin bu arkadaşlarımıza teklif ettiği yüzde beşler, yüzde onlar, bunlar konuşulacak şeyler değil. Eğer utanılacaksa burada bizim işverenimiz olan siyasetçilerin utanması gerekir.
Nasıl ki kendileri evlerine gittikleri gibi çocukların yüzüne nasıl bakıyorlarsa bizler de evlerimize gittiğimizde kendi çocuklarımızın yüzlerine aynı onların baktığı gibi bakmak istiyoruz. Ramazan ayındayız, mübarek Ramazan ayında. Herkes evine giderken bir tane pide daha götürmek ister. Ama şunu herkes bilsin ki senet günüyle seçim günü tez gelirmiş. Bu anlamda bugün yapılan, hakkaniyetin dışında olan, bize görülen, reva görülen bu durum gün gelir inşallah onlar da yaşarlar diyoruz.